Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ebru sanatında zemin boya ayarı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ve hangi hususlara dikkat etmemiz gerekiyor bunu ele alacağız. Boya ayarına geçmeden önce zemin ebrusu ebruda nerelerde kullanılır bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çiçekli ebrularımız, hatipli ebrularımız ve akkase ebru gibi ebrular yapılırken arka fon olarak zemin ebrusunu kullanıyoruz. Yine üzerine hat, kaligrafi gibi yazılar yazılacağı zaman da ebru, zemin ebrusu bir arka fon olarak kullanılabiliyor. Boya ayarına geçmeden önce iki hususta bilgi vermem gerekiyor. Bunlar önemli bilgiler. Birincisi, kitre ayarını düzgün yapmamız lazım. Kitre ayarımız ne kadar ideal ayardaysa, ki bu ideal ayarın nasıl olduğunu bir önceki videomuzda anlatmıştım. E, izlemek isteyenler sol üst taraftan çıkan bilgi kartından izleyebilirler. Burada kitrenin yoğun hali, cıvık hali ve ideal hali bulunuyor. Buradaki ayarı düzgün yapmamız boya ayarı yaparken bize kolaylık sağlayacaktır. Aksi halde biraz öd miktarıyla alakalı e, ilk başta başlayanlar zorluk yaşayabilirler. Özellikle benim anlatacağım boya ayarı zaten oradaki ideal ayarla e, aynı şekilde şu an önümde bir teknem var. Ona göre ayarlayacağım boyalarımı. Bu hususta dikkat etmeniz önemli. Yani iyi bir boya ayarının yolu iyi bir kitre ayarından geçiyor. E, ikinci hususta da şu konuda bilgi vereceğim. Ebru'da kesin reçeteler yok. Yani bu reçeteden kastım ne? Biri size işte şu kadar e, suya, şu kadar boya, şu kadar öt katın, bu şekilde olacak dediğinde siz tam bir sonuç elde etme ihtimaliniz çok düşük. Veyahut da üzerine biraz daha oynama yapmanız gerekebilir. Çünkü karşı taraf sizin kitre ayarınızı bilmiyor. Hadi diyelim ki e, ideal yerde bir kitre yaptığınızı tahmin etti. Burada sizin işte o kavanoza ne kadar boya koyacağınızı ayarlama ihtimaliniz çok düşük. İstediği kadar tarif etsin. E, veyahut da işte su ayarını iyi yapma durumunuz söz konusu olmayabilir. Bu kitre ayarında da aynı şekilde geçerli. Bu yüzden kesin reçeteler yok. Ortalama bir reçeteler var diyebiliriz. Ee, ideale yakın bir ayar yaparsanız daha sonra önünüzdeki tekneye göre de e, işte teknenin de bir dili var. Tekne bize boyanın su mu istediğini, öt mü istediğini hepsini anlatıyor. Bu da tekne başında çok vakit geçirmekle alakalı bir durum. Ne kadar çok teknenin başında vakit geçirirseniz boyaların dilini anlayacaksınız. Zaten kendi standartlarınızı oluşturduğunuz zaman bu şekilde boya ayarınız artık biraz daha hızlı hale gelecek. Bir ustayla çalışıyorsanız, ki geleneksel sanatlarda da tercih edilen şey aslında budur. Ondan gördüğünüz boya ayarıyla kendinizi çok daha hızlı ilerletebilirsiniz. Çünkü artık işin mutfağını bir ehil kişiden öğrenmiş oluyorsunuz. Zaten çiçeklerde, battallarda yine bir yere gelmeniz bir ustayla daha kolay olacaktır. Fakat herkesin Yaşadığı yer itibariyle bir usta erişmesi kolay olmayabiliyor. Günümüzde artık online eğitimler de var. Bu şekilde de ulaşabilirsiniz. Ee, ama hiç ulaşamayan kişiler için böyle videolar faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu sebeple de kesin reçeteleri internette gördüğünüz, denediğinizde olmuyorsa bunun sebebi aslında bu gibi işte değişikliklerdir. Yani kitre ayarının bilinmezliği, Ebru'da kesin bir reçetenin olmaması, bunlar hep Ebru'daki e, zor durumlar diyebiliriz bir yeni başlayanlar için. Ben de bugün şimdi size boya ayarı anlatırken kendi üründeki kitreye göre anlatacağım. Dediğim gibi onu da bir önceki videodan izleyebilirsiniz ve siz de boya ayarını ona göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi boya ayarına başlıyoruz. Ben e, yeşil bir renk seçtim. Genelde de açık tonlar seçmeyi tercih edelim zaten. Ki zaten yine ödle bunun e, rengini açacağız ama koyu zeminde şöyle bir problem yaşıyoruz. Üzerine yaptığımız e, çiçekler, hatip ebruları veyahut da işte kaligrafi, hat koyu zemin olduğu zaman kendini ortaya çıkartamıyor. Bu da bir problemdir. Sonuçta biz oraya yaptığımız desenin ön plana çıkmasını istiyoruz. Ama zemin koyu olduğunda buna fırsat veremiyoruz. Bu yüzden açık tonlarda, ki zaten aslında zemin ebrusunun da arka fon olarak düşündüğümüz zaman su miktarı ve öd miktarı fazla olur diğer boyalara göre. Bu da o açık tonlu elde edip üzerinde tutacağımız objeyi daha belirgin hale getirmektir. Çünkü o biraz daha koyu tonlu bir boya ayarı yapacağız ona. Onları da göstereceğim ilerleyen zamanlarda. O yüzden de açık renk tercih etmenizi tavsiye ederim. Elimde iki farklı kavanoz var gördüğünüz gibi. Bir tanesi yüz doksan C C'lik, bir tanesi de iki yüz on C C'lik. Ben genelde standart olarak öğrenci yeni başladığım bunlardan başlatıyorum. Bunlar da ayarı öğrenden sonra büyük kavanozlara geçtiği zaman zaten bir problem yaşamaz yani. Öğrendikten sonra su miktarını göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Ama ben standart olarak ilk başta böyle başlıyorum. Dediğim gibi Ebru'nun bir reçetesi yok ama en azından kişinin standartları vardır. Ben de bu ideal tekne ayarıma göre standartlarımı bu şekilde belirliyorum. Şimdi bakalım şöyle boya ayarını nasıl yapıyorum. Öncelikle iki yüz on C C'liye kavanozun boğaz kısmına kadar su koyuyorum. Oradan görünüyor mu bilmiyorum, şu şekilde. Bir çay kaşığı yardımıyla da şöyle boya, boya alıyorum. Tepeleme doldurmadan silme. Bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla bir miktarı yok. Gördüğünüz gibi. Olabildiğince azaltıyorum boyamı. Ve şöyle içine karıştırdım. Fırça yardımıyla da kalan boyayı aldım. Artık boyayla işim bitti. İyice bunu karıştırıyorum. Homojen hale gelmesi önemli. Parça parça kalmasın dibinde. O yüzden biraz fırçayla bastırarak karıştırabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar içine de e, öd koyacağım. Ne kadar koyuyorum? Arkadaşlar yirmi beş damla ile başlıyorum. Yani on damla da koyabilirim, beş damla da öyle başlayabilirim ama açılma miktarını biliyorum. Artık yani teknemle e, sürekli haşır neşir olduğumdan dolayı, ki herkes için geçerli bir şey bu tabii ki. Ne kadar çok onunla irtibat kurarsanız, haşır neşir olursanız, başından kalkmazsanız artık boyaların tepkisini anlarsınız. Şimdi ben de o yüzden beş damla koysam sonra tekrar koyma gereği duyacağım için e, yirmi beş damla ile başlıyorum. Evet. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu yüz doksan C C'lik kavanozu yanıma alıyorum. Bir kısmını da buna aktaracağım. Aynı rengi ödle tonlayacağız. Buna da beş damla atıyorum. Genelde ikisi aynı kavanoz olduğu zaman yeni başlayanlar karıştırıyor. Acaba ikincisi hangisiydi? İlk hangisini atıyorduk? Az ödlü olanı alta, çok ödlü olanı üste atıyoruz. Ödü burada bir güç olarak kabul edin. Aşağıdaki az ödlüyü gücüyle ittirerek kendine yer açıyor. Aksi halde açamaz. O yüzden arkadaşlar ikincisini üst tarafa atıyoruz. Bu da bize o desenle beraber ton farkını elde ettiriyor. İkisini de karıştırdım. Şimdi tekneye geçip ikisini atıyoruz. Bakalım bize tekne ne söyleyecek? Boyamı ekleyin diyecek, işte suyumu azaltın diyecek, ödümü arttırın diyecek. Bunu teknede hep beraber göreceğiz. Evet, teknemizin başına geçtik. Az ödlü olan büyük kavanozdakiyle başlıyorum. Güzelce karıştırdım. Evet. Şimdi tekneme boyamı atıyorum. İkinci boyamı atıyorum.
Şimdi Ebru'mu alacağım, sizlere göstereceğim. Şimdi ilk ayarımızdan karşımıza böyle bir sonuç çıktı. Bunu gören yeni başlayan kişiler buradan ne ders çıkartabilir? Öncelikle ton farkımız bence iyi. Sadece şöyle bir e, durum söz konusu. Aşağıdaki boya yeterince zemini kapatmıyor. Bu atıştan da fark edebilir. Veyahut da ödün eksikliğinden kaydedilebilir. Ben şimdi burada öd miktarını iki boyayı birleştireceğim. Öd miktarını arttıracağım. Sonra tekrar ayırıp bu şekilde atacağım. Göz tekrar bakacağız bakalım ayar nasıl olmuş, sonra karşılaştıracağız. Şimdi fırçalarımın içinden çıkartıyorum. Bir on damla da ekleyeceğim şimdi. Birleştirdim mi? Ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Tekrar ikiye böleceğim. beş damla da ikincisini attım. Tekrar fırçalarını alıyorum. Bunu da güzelce karıştırdım. Şimdi tekrar arkadaşlar tekneyi bir temizlemem gerekiyor Ebru'mu atmadan önce. Çünkü az önce attığımızdan kalan boyalar teknede yer kaplar. Daha da koyu çıktığı zaman sıkıştığı için kötü bir izlenim oluşturabilir. O yüzden bunu istemeyiz. Şimdi ilk boyamı tekrar atıyorum.
Oradan gözüküyor mu tabi bilmiyorum ama yani rengi şimdi kağıtta daha net göreceksiniz. Evet, şimdi şuna şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi zemin biraz daha kapandı eskisine göre. Ve istediğimiz o tona yaklaştı. Yani daha doğrusu benim istediğim tona yaklaştı. İlkini de göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle biraz daha yaklaşsam daha iyi gözükür herhalde. Bakın gördüğünüz gibi burada zemin açıklığı çok daha fazla. Ton farkı birbirinden daha farklı ayrı. Burada ikisi de birbirini belli ediyor zaten. Yani kendini belli ediyor. Ton farkını bu şekilde yakalayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki tane ebru yaptık. İkincisinde e, daha ikincisinde hazır. Ben daha soluk istiyorum veya da daha flu dediğimiz şekilde istiyorum derseniz ne yapacağız bu sefer? Yine boyaları birleştirip yine ödlüyorum. Öd miktarını arttırıyorum. Burada öd bunu sağlar bize ama ben mesela çiçek yapmak istediğim zaman buradaki en son yaptığımı kullanıp bunun üzerine artık çiçek yapabilirim. Herhangi bir sorun teşkil etmez benim için. Boyamı da bu şekilde ayarlıyorum. Bir sorunuz varsa e, cevaplayabilirim. Ama ilk önce dediğim gibi tekne ayarını kesinlikle bir e, ideal şekilde ayarlamayı öğrenin. Yeni başlayanlar için söylüyorum bunu. Daha sonrasında boya ayarı da bu şekilde olacak arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.